Yollar benim umudumdur, yolları kapatmayın, yağmayın yolları.
Bir, iki, üç, dört tamam, daha da katlanamam.
Cumhur İttifakı'nın Türkiye'deki oy alabileceği sosyolojik zemin yüzde yetmiştir. Bu yüzde yetmişi alma şansımız var. Ancak, yarından bugünü okuyacak bir yeni iletişim dili ve yeni zamanı doğru okuyan, anlayan bir dille bu süreci yönetmeliyiz.
Ancak
İşte hendek, işte deve, ya atlarsın ya düşersin, vaktin olmaz.
Tanrı'nın verdiği canı kul alırmış. Benim kaderimde ayrılmak var.
yirmi sekiz yaşındaki Başak Cengiz'i samuray kılıcıyla öldüren katil zanlısı polis ekiplerince gözaltına alınmıştı. Şimdi adliyeye sevk ediliyor.
Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak, gel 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 güzelim, gel.
Hey George, versene borç, olmaz Michael, bende de yok.
Hey George, versene borç, olmaz Michael, bende de yok.
Yalancısın, yalancısın, artık sana inanmam. Hakkı varsa haram olsun, dünya sana zindan olsun.